Arkadaşlar ben G S Kıvanç, görmüş olduğunuz gibi Tofaş oyunu oynuyoruz. Ee, Şahin oynuyoruz yani Şahin, Tofaş. Ses gelebilir çünkü annem telefona bakıyor.
Çiçek Sepeti'nin lezzet dolu çikolataları Anneler Günü kutlaman için hazır.
Reklam çıktı ama arkadaşlar.
Çiçek Sepeti'nin özenle hazırlanan çikolataları.
İki saat böyle kasıyor zaten. Reklamı atladık arkadaşlar. iki bin altı yüz elli liramız var arkadaşlar. Ee, biz şimdi kariyerden oynamaya başlayalım. Birinci bölümde. Evet arkadaşlar. Bu bizim Tofaş'ımız, manuel vites. Şöyle biraz sesini açayım. Şuradan sis lambalarını falan açalım arkadaşlar. Kornamız var. Sonra böyle direksiyonumuz var. Ön süspansiyonlar var. Arkayı istediğimiz gibi kaldırıp oynatabiliyoruz. O yüzden. Arkayı böyle birazcık kaldırın arkadaşlar. Böyle tekerleği de eğdik. Şimdi hemen şunları da açalım. Drift yanlaya yanlaya gideriz arkadaşlar. Şimdilik vitesi bire takalım. Hemen şuradan egzozu da açalım arkadaşlar. Bakın, dinleyin. Arabanın normal sesi böyle. Arabanın normal sesi böyle. Ama egzoz takınca böyle. Neyse şuraya geri geri girelim arkadaşlar. Şurası. Allah Allah, yanlış oldu. Hemen biz ayarlarımızı yapalım arkadaşlar. Açalım hemen şunları. Hemen geri vitesi taktık ve yedi yüz elli lira kazandık arkadaşlar. Neyse oyunun sesini birazcık kısalım. Sesim çok gelmiyor olabilir. Çünkü araba bayağı bir bağırıyor. Egzozu açalım. Farları açalım. Sonra buradan drift ayarlarını açalım. Vitesi bire takalım. Sonra basalım. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar bu oyunu size video çektiydim eskiden.
Bu simülatör. Bunda e, sizle, sizle beraber İzmit otogarından e, Tekirdağ otogarına götürmüştük arkadaşlar yolcuları. Hala videodayız. Buysa hala reklam yapmaya devam ediyor. Neyse. Kesecektim arkadaşlar videoyu ya. Of. Neyse. Yapmışız lan. Ama hiç bayarla uğraşamayacağım arkadaşlar. Sadece bir egzozu açar giderim. Eh be. Hay başlarım senin böyle işine. Açarım egzozu. Yanlaya yanlaya giderim bir serbest açtığım zaman. Görürsünüz. Arkadaşlar, B S'nin yani Brawl Stars'ın yeni videoların gelmesini istiyorsanız videoyu yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum da yapın arkadaşlar. Arkadaşlar, like atanlar yorumlara like attım yazsınlar. Ben de onları videonun içinde söyleyeyim. Error'suz olmaz aga. G T A beş olsa G T A beş oynardık arkadaşlar. Bir de Türk modu. Aç şunu. Hay senin yanlış moduna ya. Yanlış mı? Yanlış mı dinlemem ben. Açarım egzozu, yanlarım burada. Görürsün onun gibisini. Hay senin yapacağın işe ya. Biz de geliriz buradan. Uf, ne yapsak ki? Ama başka bir oyuna dönelim arkadaşlar. Boş verin. Hemen ben başka bir oyuna girip geleceğim arkadaşlar.